İfpiyana kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün komik hayvan videolarına bakacağız. Çok eğlenceli videolar var. Hemen videoya geçmek istiyorum o yüzden. Bunu bir seri oluşturmak istiyorum. Serinin devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğenip de kanalıma hala abone değilseniz de. Oğlum ben çok karışık konuştum lan. Videoya geçelim.
Ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Mahallenin ağır abisi manitaya miyavlarken.
No. No. No.
<laughs> Bu ne biçim miyavlama oğlum, sese bak.
No. What?
<laughs> Yani ben daha iyi miyavlarım. Bak bak. Miyav. Miyav. Oğlum kedi miyavlayamıyor lan. Ergenlikten acaba ergenlikte falan mı bu kedi? <laughs> Annem sevmediğim yemeği yapıp ağzıma sokmaya çalışırken ben.
Devam ki.
<laughs> Bir grup şerefsiz maymunun arasına tavşanı koyarlarsa. Şerefsiz bunlar ya. <laughs> Hiç rahat koymuyorlar hayvanı. Bak bak bak. <laughs> Köpek de rahat kalmıyor. Normalleşmenin ilk günü sokağa çıktığım o an. <laughs> Hayvandaki sevince bak ya.
Pompa ke devam ke.
Aga bunu görünce çok şaşırdığım için koydum. Adamlar boks ringi yapmış maymunlara. İzliyoruz. <laughs> Şimdi ya. Psikolojim bozuldu. Şu işe bak oğlum, nasıl bu? Aga ben bu maymunlara harbiden ibretle bakıyorum ya. Oğlum hem insan bize benziyor hem... Abi düşünsene 50 sene sonra bize tıpatıp aynı olduklarını, mutasyon geçirdiklerini. Oğlum çok korkunç ya. Hayvan telefondan müzik açıp sigara yakıyor ya. Abi çok garip.
Pompa ke devam ke.
Karışık hayvan faillerini izliyoruz. Bu hayvanın sesi çok garip aga, izliyoruz. <laughs> Sese bak ya. Oho, oho.
Acayip hayvanlara benzirsen.
Kurbandan sağ çıkan koyun anlık.
Valorant oynarken kardeşim olaya girmek istemiştir.
No. You get out.
Yeah. <laughs>
Devam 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 ki.
Bu video biraz küfürlü aga ama harbiden eğlenceli ve kahkahalı dolu bir video olacağı için koydum.
He? Ananı.
Karıları seviyor mu?
Karıları seviyorum diyor hayvana bak bak.
Nasıl seviyorsun lan? He?
Kavat seni sikerim.
Sensin kavat, ben de seni sikerim. Kavat seni sikerim lan.
<laughs> Gavat diyor.
Sensin. Eşek, eşek. Eşek, eşek.
Karı var mı?
Var.
Karı var mı diyor ya.
Karıları sikerim ha.
Ananı, ananı, ananı da.
<laughs>
Karıları sikerim.
Ananı, ananı.
Karıları seviyorum oğlum.
Nasıl seviyorsun lan? He? Ananı, ananı.
Ananı sikerim seviyorum.
Lan için oğlum hayvana bu küfür öğretilir mi lan?
Ananı sikerim seviyorum. Ha? Nasıl seviyorsun lan?
Ne bağırıyorsun lan?
Kim bağırıyor lan? Bak.
Bak bak.
Görüyorum. Fenerbahçe.
Abi çok akıllılar ya.
Aş, aş, aş. Aferin.
Aşkım.
Ananı. Ananı.
Seni sikerim ha.
<laughs> Yeter ya. Abi bunlar çok akıllı. Avrupa'da farklı şekillerde eğitiliyor ama bizde çok farklı şekillerde. Oğlum küfür et, oğlum nah yap. Oğlum bir tanesi de hayvanın şeyinden ayağından nah yaptırıyor ya. Oğlum çok garip bizim millet ya.
Pompa ke devam ke.
Son olarak patlamalık müziklerle patlayan hayvanlar izliyoruz.
Call the pocket rocket if it's war. We ain't playing games, bitch, we get it started. I'm the man, claiming keep a nigga, I'm a gunner.
Bu ne lan?
When it's beef, we ain't playing games. Hit you in your mama.
<laughs> Sevince bak.
That's that
Oğlum bu ne ya?
I fell in love with all this fucking money. You in love with drama.
Videom bu kadardı arkadaşlarım. Videomdan eğlendiyseniz videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bunu bir seri oluşturmak istiyorum demiştim videonun başında. Seri oluşturayım oluşturmayayım onu da video yorumlarına belirtmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.